Bakın bu çocuğun otopsi raporu Kayseri Cumhuriyet Başsavcılığında. O gün kıyameti koparmıştım. Çocuğun biri hayatta, biri ölü. İyi dinleyin. Sağlık Bakanlığı'nda otopsi, e, otopsi raporunun kopyası var. Kayseri Cumhuriyet Başsavcılığında otopsi raporu var ve kimsesizler mezarlığına gömdürülmüş. Normalde hiç uyarmamam gerekiyor. Bitmiş kalan, bitmiş olan bir davayı sürdürüyor. Ney? En son bunu yok ettiniz. Bu, bu sistemi durdurmak için bütün peygamberler, veliler, salihler, sıddıklar geliyorlar. Durduramadıkları zaman geçmiş zamanda geri çekiliyorlar. Geri çekilince set açılıyor. Set açılınca o toplum, o cemiyet hak ettiğini buluyor. Dayanamıyorum çünkü iyi, kötülerin bedelini iyiler öder ya. İyi niyetli olan insanlar varsa şayet içinizde tedbirini alın, ne kadar alacaksanız. Kötülükten yana bir set dediğimiz kapı açılmış cinni varlıklar. Doktora gittiğinizde halüsinasyon diyecekler ama halüsinasyon değil. Örneğin bu kutu pat diye böyle buraya gelecek. Eşyalar oynamaya, size görünmeye, hatta zaman zaman çocuklarınızı kaçırmaya başlayacaklar. İnsanların aklıyla oynayacaklar. Yanlış duymadınız, şeytani güçler. Çünkü Türkiye'yi değil, dünyayı bir takım şeytani güçlere teslim ettiler. Ve insanlar çok feci şekillerde birer yaratığa dönecek insanlar. Dünya kurumaya başlayacak. Dünya kendinden yüz katı bir yük yüklenecek. Bugün bilim adamları Maraş depremi, Doğu depremiyle birlikte felaketler yayıldı gibisine. Ya tamam, Amerika yaptı, İsrail yaptı, adamcağızların da günahını alıyor. Tamam da onların ülkesine kim ne yaptı? Dünya diyoruz, dünya. Bırakın böyle saçma sapan şeyleri. Biz Müslümanların hürmetine kainat ayakta duruyor. Ne yazık ki bu ülkede Müslüman olduğunu, vatansever olduğunu söyleyen yaratıklar bu ülkeye, dünyaya bu talimatı verdi. Dikkat edin. Hatta hanımlarınızla aynı odada yatmamaya gayret gösterin. Vallahi şakası yok bu işin. Yapacak bir şey yok. Bir umutla dört yıl boyunca biriktirdim. Burada siz şeytani güçlerin kölesisiniz. Sizi yok ederler. Burada da Allah rızası için bir şey yaptığın zaman şeytani güçler burada köle, yani bizim kölemiz oluyor. Allah rızası için bir şey yapınca sizi kurtarma umudumuz var. Ama bunu yok ederseniz siz zaten şeytani güçlerin kölesisiniz. Gideceğiniz adres de burası. İstanbul Adli Tıp Kurumu'nda raporları ben size göstereyim. iki bin dörtte FETÖ'cüler tespit ettiler. Tehdit zoruyla bana rapor verdiler. Arkasına da bunun cesedini Diyarbakır'da P K K'nın üst düzeyi, devletin üst düzeyi yerini değiştirdi. Vatansever bir olayı öğrenirse kıyamet kopar diye.